Merhaba sevgili Fiat severler. Diyarbakır Fiat Bayisi'nden satış danışmanı Seda ben. Sizlere bu ay Egea Sedan Easy aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Aracımızın motor gücü bir nokta altı Multijet yüz otuz H P D C T şanzımana sahiptir. Yenilenen Egea Sedan Easy aracımızda siyah ön ızgara, yepyeni Fiat logosu. Aracımızın standardında on beşli kapak jant olup opsiyon olarak aracımıza on altı inç çelik jant ekleyebilirsiniz. Gövdeyle uyumlu yan aynalar, krom kapı kolları, beş yüz yirmi litrelik bagaj kapasitesi, boy stepnesi mevcuttur aracımızın. Krom detaylı direksiyon, normal ekran radyo çalar, manuel kliması, sürücü yolcu, ön hava yastıkları. Sizler de merak ettiğiniz soruları bizleri sosyal medya hesaplarından takip ederek iletebilirsiniz. YouTube'daki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.